Herkese merhaba, Nefisanne Kafe'ye hoş geldiniz. Bu videomuzda baklavalık yufkadan harika pratik bir tatlı yapacağız. Tatlımızın önce yağını eritiyoruz. yüz yirmi beş gram margarine, bir çay bardağı sıvı yağ ekleyelim ve ocağa alıp yağımızı eritelim. Baklavalık yufkalardan bu şekilde iki adet yufkayı üst üste aldık. Üzerine erittiğimiz yağdan ekliyoruz. Yağı kaynatmaya gerek yok. Biraz eridiği zaman ocaktan alabilirsiniz. Bu şekilde her yerine güzelce yağ sürelim. Özellikle Ramazan'da böyle pratik tatlar arıyorsanız mutlaka bu tarifi denemenizi tavsiye ediyoruz. Biz ceviz kullandık. Böyle öğütülmüş ceviz kullanıyoruz. Eğer isterseniz bu tatlıyı irmik ile de yapabilirsiniz. Ceviz yerine bu kısma irmik dökebilirsiniz. Şöyle yufkayı pile şeklinde katlayarak şeklini verelim. Kullandığımız tepsi veya borcamı yağlamaya gerek yok. Direkt yufkamızı üzerine böyle koyalım. Aynı şekilde iki adet yufkamızı aldık. Yağımızı her yerine gelecek şekilde güzelce sürüyoruz. Yine cevizimizden her yerine böyle döküyoruz. Baklavalık yufkamızı böyle büzerek tepsimize dizmeye devam ediyoruz. Eğer kanalımıza abone değilseniz abone ol tuşuna basarak bizi takip edebilirsiniz. Bizim borcamımıza bu şekilde dokuz adet yan yana dizdik. Siz borcamınıza göre, kullandığınız tepsiye göre daha az veya fazla yapabilirsiniz.
Şerbetli tatlı sevenler için oldukça pratik ve lezzetli bir tarif. Denemenizi tavsiye ediyoruz. Son sıramızı da ekledik. Şimdi fırına yüz seksen yüz doksan dereceye ayarladık. Yaklaşık yirmi yirmi beş dakika pişiriyoruz. Şimdi bu sırada sosunu yapacağız. Kabımızın içerisine iki adet yumurta, bir çay bardağı toz şeker ekledik. Şöyle çırpma teliyle yumurta ve şekeri açalım. İçerisine bir paket kabartma tozu ekleyelim. Bunu da karıştıralım. bir su bardağı süt ve bir çay bardağı sıvı yağ ekleyelim. Kek sosu yapar gibi bu şekilde bir sos hazırladık. Bu şekilde sosumuz hazır. Şimdi biz şerbet olarak bu şekilde önceden hazırladığımız şerbetleri pet şişeye koyup dolapta saklıyoruz. Bu şekilde artan şerbetleri de kullanıyoruz. Şerbeti için iki su bardağı su ve iki su bardağı toz şekeri kaynatıp hazırlayabiliriz. Soğumaya bırakıyoruz. Bizim bu şekilde şerbetimiz hazır. Evet, tatlımızın ilk sıcaklığı çıktı. Şimdi hazırladığımız sostan her yerine gelecek şekilde güzelce dökelim. Bu hazırladığımız sosla birlikte yaklaşık on on beş dakika kadar daha pişireceğiz. Pişirme dakikaları sizin fırınınıza göre değişebilir. Bu yüzden dikkat edin. Eğer borcamda pişiriyorsanız alt kısmı çabuk pişmeyebilir. Bu şekilde alt kısmını kontrol ederek pişirebilirsiniz. Sosunu her yerine döktük. Yine aynı sıcaklıkta fırında on on beş dakika kadar pişiriyoruz. Üzeri çabuk pişip alt kısmı pişmemesini önlemek için. Evet, şimdi sosuyla birlikte de pişirdik ve çıkardıktan sonra gördüğünüz gibi sıcaklığı çıktı. Üzerine soğuk şerbetimizi gezdiriyoruz.
Çıtır çıtır hafif bir tatlı oluyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyoruz. Şerbetimizi de döküyoruz ve şimdi sunuma geçiyoruz. Pileli perde tatlımız hazır. Eğer videoyu beğendiyseniz videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olarak bizi takip etmeyi unutmayın. Afiyet olsun.